Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Muhterem cemaat-i müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Değerli müminler, Rabbimize sonsuz hamdü senalar, şükürler olsun ki Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri mübarek üç aylara ulaştırdı elhamdülillah. Mübarek üç ayların Recep-i Şerif'i elhamdülillah ihya ettik ve Şaban-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Artık Ramazan'ın da gölgesi üzerimize düştü. Rabbimiz bütün bu üç ayların feyzinden, bereketinden en güzel bir şekilde istifade eden kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu bütün sevdiklerimizle birlikte cümlemizi Ramazan-ı Şerif'e ulaşan ve Ramazan-ı Şerif'ten de af ve mağfiretle çıkan kullarından eylesin. Değerli müminler, üç aylar büyük bir nimettir. Recep ayı, Şaban ayı ve Ramazan ayı. Tabi bütün bu üç ayların faziletinin kaynağı Kur'an'dır. Ramazan ayında Kur'an indiği için Ramazan faziletli, Kadir Gecesi'nde o gece Kur'an indiği için o gece faziletli. Dolayısıyla mübarek üç aylara faziletini, ehemmiyetini özellikle vurgulayan Kur'an'dır. Dolayısıyla bütün Müslümanlara dikkatleri çeken ilahi mesaj şudur ki, ey Müslüman, Kur'an'a yönel. Ey Müslüman, Kur'an'la kucaklaş. Ey Müslüman, Kur'an'la barış. Ey Müslüman, Kur'an oku. Ey Müslüman, Kur'an'ı tefekkür et. Ey Müslüman, hafızanda fuzuli boş boş bilgiler var. Biraz da hafızana Kur'an ayetlerini koy, sureleri koy.
Bilgini, görgünü artır. Ey Müslüman, Kur'an'la amel et diye her sene gelen üç aylar, her sene gelen Ramazan-ı Şerif ve her sene gelen Kadir Gecesi bizlere bu ilahi mesajı veriyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu ilahi, bu güzel mesajı alan kullarından eylesin. Ramazan Kur'an ayı, Ramazan oruç ayı, Ramazan bereket ayı, Ramazan af ve mağfiret ayı, Ramazan cehennemden azat olunma, yani cehennemden uzak kalma, cehennemden kurtulma ayı, Ramazan cennet ehli olma ayı, Ramazan Rabbimizin rızasına nail olma ayı, Ramazan topyekün Allahu Teala'nın rahmetinin, ikramının, ecir ve mükafatlarının adeta coştuğu, sel gibi, çağlayanlar gibi rahmetin yağmış olduğu bir ay. Dolayısıyla bu mübarek aydan elimizden geldiği kadar istifade etmeye çalışacağız. Hem sadece kendimiz değil, ailece inşallah Ramazan'ı hem ifa edeceğiz, hem ikame edeceğiz. Oruçlarımızı da Allah'ın izniyle çok önemli dinen e, kabul edilen bir mazeret yoksa oruçlarımızı tutmaya çalışacağız. Niye? Çünkü Allah emretti. Allah emrettikten sonra iş bitmiştir. Nihayetinde biz dünyada faniyiz. yüz sene önce yaşayanlar hepsi mezarda. E yüz sene sonra şu anda dünyadaki sekiz milyar insandan da kimse kalmayacak. Hepimiz mezarda olacağız. Peki mezara ne götüreceğiz? İşte bunları götüreceğiz. Ramazan ihyasını, Ramazan orucunu, teravihleri, fitreleri, iftarları, sahurları, duaları, tesbihatları, zikirleri, salavat-ı şerifeleri, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını ahlak edinmeleri, Kur'an okumaları, güzel komşuluğu, güzel akrabalığı ve evlatlarımızla Müslümanca yetiştirmeyi, kul hakkına riayeti, işte bu saydığımız ve sayamadığımız birçok güzel ameli kabirde yanımızda götüreceğiz. O kıyamete kadar ve mahşer günde bizim arkadaşımız, yoldaşımız olacak. Rabbimiz Celle Celaluhu hepimizi ömrümüzün sonuna kadar salih ameller biriktiren ve Rabbimizin razı olduğu bir şekilde ömrümüzü zinetlendiren kullarından eylesin. Tabii kıymetli kardeşlerim, mübarek Ramazan geldi. Ramazan dediğimiz zaman akla ilk gelen oruçtur. Tabii bu oruç ibadetinin senede bir defa, yani bir ay olması, Ramazan ayı boyunca olması da ayrı bir ehemmiyet, ayrı bir fayda. Niye? Rabbimiz kimseye zulmetmek istemez. Rabbimiz için asla böyle bir şey düşünülemez. Rabbimizin vermiş olduğu, emretmiş olduğu bütün ibadetler hepsi insanın menfaatinedir. Hepsi insanın çıkarınadır. Hepsi insanın hem dünya hayatında hem de ahiret hayatına yüzde yüz faydalı olan hususlardır. İşte oruç ibadeti onlardan birisidir.
Oruç tuttuğumuz zaman bedenimize faydası var, ruhumuza faydası var, duygularımıza faydası var. Efendim basiretimize, firasetimize, görüşlerimize, öngörümüze, düşüncemize, tefekkürümüze hepsine faydası var. Oruç tuttuğumuz zaman ailemize faydası var, yuvamıza faydası var, ocağımıza faydası var. Oruç tuttuğumuz zaman kazancımıza faydası var, ticaretimize faydası var. Oruç tuttuğumuz zaman gecemize, gündüzümüze, arkadaşlığımıza, birlikte yaşamamıza, tenha yerlerde tek başıma olduğumuz zaman ve çoğunluk içerisinde olduğumuz zaman da mümince yaşamaya, davranmaya faydamız, faydası var. Oruç ibadetinin dilimize, gözümüze, kulağımıza, ahlakımıza, topyekün Müslümanın hayatına faydası var. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar Rabbimizin emri olan bu yüce oruç ibadetini ailece ifa ve ikame etmeye çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi oruç ibadetine sımsıkı sarılan ve ahirette de sevinçle, mutlulukla iyi ki tutmuşum bu orucu diye o sevinci yaşayan kullarından olmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Bakınız Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem Buhari'de hem de Müslim'de, bu ehli sünnetin temel hadis kitaplarıdır, zirve hadis kitapları. İkisinde de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyururlar. Men sâme ramazâne imanen ve ihtisaben. Bir kimse Ramazan orucunu tutarsa ama inanarak, Allah emrettiği için tutuyorum der, bu inançla tutar ve de sevabını Allah'tan ümit ederek, Allah'tan sevabını bekleyerek orucu tutarsa gufire lehu ma tekaddeme min zembi. Geçmiş bütün günahları bağışlanır elhamdülillah. Ne oldu? Ramazan arındırıyor bizi. Her bir oruçta arınıyoruz. Ya sırtımızda o kadar fazla günah yükümüz var ki, yani öne baksan günah, sağa baksan günah, sola baksan günah, arkaya baksan günah, cep telefonunda bir iki gelen mesajlara baksan, efendim reklamlara baksan televizyonda, efendim internette, efendim sosyal medyada şuna buna baktığımız zaman maalesef günah biz istemesek de bizi buluyor. Dolayısıyla madem ki böyle günahın adeta böyle normalleştiği bir çağda yaşıyoruz, o zaman oruç ibadeti daha fazla ehemmiyetli. Namaz daha fazla ehemmiyetli, zekat daha fazla ehemmiyetli, Kur'an-ı Kerim'e sarılma daha fazla ehemmiyetli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tabi olmak, ahlakını ahlak edinmek daha fazla ehemmiyetli. Günahlardan kaçınmak daha fazla ehemmiyetli. Dolayısıyla bir oruç ibadetine bile tutunduğumuz zaman, ona yapıştığımız zaman Allah'ın izniyle biz oruç ibadetine nasıl yapışıyoruz? Üzerimize yapışmış olan günahlar da pat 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 dökülmeye başlıyor. Elhamdülillah. Ne büyük bir nimet. Her oruçta böyle. Her tuttuğumuz oruçta böyle. Her Ramazan günü tuttuğumuz oruçlarda elhamdülillah biz Allah rızası için, o emrettiği için, sevabını da ondan ümit ettiğimiz zaman günahlarımız bağışlanıyor. Peki bunu kim söylüyor?
Alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Yalan söyler mi? Mekkeli müşrikler bile bir defa olsun yalan söylediğini duymamışlar. Güvenilir Muhammed anlamında Muhammedül Emin lakabını onlar takmış. E böyle yüce bir peygamberimiz var. O halde elimizden geldiği kadar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hem sözlerine, hem hadislerine, hem ahlakına, hem de sünnetine, o güzel yoluna sımsıkı sarılmaya gayret etmeliyiz. Rabbimiz Celle Celaluhu ailece Efendimizin yolundan gidenlerden eylesin. Bu oruç ibadetiyle alakalı Efendimiz böyle bir müjde verdi. Yine bakınız, yine Buhari ve Müslim'de geçen muttefakun aleyh bir hadis-i şerif. Efendimiz şöyle buyurdular. Men gâme ramazâne îmânen ve ihtisâben. Her kim Ramazan ayını, o gecelerini ihya ederse, yani inanarak e, ve onun sevabını da Allah'tan ümid ederek o Ramazan geceleri, işte teravih namazları var, e, o mübarek Ramazan ayı içerisinde, gecesinde, gündüzünde mukabeleler var, tesbihat var, zikir var, salavat-ı şerife var. Elimizden geldiği kadar bu Ramazan'ı değerlendirme adına ne yapıyorsak, işte kişi böyle değerlendirirse mübarek Ramazan ayını, gufire lehu ma tegaddeme min zenbi, onun da bütün geçmiş günahları bağışlanır bulunuyor. Elhamdülillah. Oruç tuttuk, bağışlanma var. Allah'ın izniyle mübarek Ramazan'ı elimizden geldiği kadar değerlendirmeye çalıştık. Yine bağışlanma var. Zaten namaz kıldığımız zaman ayrı bağışlanmalar var. İftar açtığımız zaman ayrı bağışlanmalar var. Sahura kalktığımız zaman ayrı bağışlanmalar var. Mukabele okuduğumuz ya da dinlediğimiz ya da tefekkür ettiğimiz zaman, fitreler verdiğimiz zaman, efendim ihtiyaç sahiplerine, depremzedelere vesaire böyle yardım kumanyaları, yardım yaptığımız zaman ayrı ayrı her birinde bağışlanma var. Bir de ayrıyeten topyekün bu Ramazan-ı Şerif'i ihya konusunda bir gayret içerisine girdiğimiz zaman ayrı bir bağışlanma var. Elhamdülillah. E, alemlerin Rabbi olan Allah'tır bunu veren. O bizim gibi değil. O falanca filanca devlet gibi değil. Efendim falanca devlet çok güçlüymüş, şu kadar parası varmış, şu kadar askeri varmış, şu kadar hazinesi varmış, çok güçlüymüş, kudretliymiş, yenilmezmiş. Bütün onları yaratan Allah, alemlerin Rabbi olan Allah, bizi de, devletleri de, milletleri de, onların sahip oldukları zenginlikleri de, yeraltı, yerüstü bütün hazineleri de yaratan kim? Alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Dolayısıyla Rabbimiz Celle Celaluhu şanına yaraşır bir şekilde Ramazan için ibadete, kulluğa, oruca, zikre, fikre yönelen kullarını topyekun bağışlıyor. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ramazan-ı Şerif'ten arınarak tertemiz olmuş vaziyette çıkan kullarından eylesin.
Tabi mübarek Ramazan-ı Şerif'te nevmus saimi ibadetün, oruçlunun uykusu bile ibadettir diyor Efendimiz. Ve samtuhu tesbihun. Onun böyle sükût etmesi, gevezelik etmemesi, sükût etmesi bile bir tesbihtir. Yani bir subhanallah demek gibi sevaptır. Ve ameluhu mudâafun. Onun yapmış olduğu salih ameller kat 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 böyle karşılık sevaplar, ecirler, mükafatlar verilir. Ve duauhu müstecabun. Onun duası müstecap, yani duası kabul olunmuştur. Ve zembuhu mağfurun. Ve topyekün günahları da bağışlanmıştır. Elhamdülillah. Ne büyük bir nimet, büyük bir hazine. Allahu Teala bir kişi için bunu demiyor, iki kişi için bunu demiyor, üç kişi için bunu demiyor. Rabbimiz bu yolda olan, kendisine kulluk eden, oruç tutan, namaz kılan, zekat veren, hacca giden, KUR'AN okuyan, tesbih çeken, komşusuna iyi davranan, akrabasına iyi davranan, anne babasının hakkına riayet eden, akrabaların hakkını, hukukunu gözeten, helal kazanıp helal harcama gayretinde olan, yani kendi yolunda olan her bir mümine Allah böyle mükafatlar veriyor. Onun hazinesi bizim gibi değil, bizim imkanlarımız gibi değil. Bizimkisi tükenir, belki yanar, belki yıkılır, belki hırsız gelir çalar, belki şöyle olur, hayırsız bir evlat gelir tarumar eder gider. Ama Allah'ın hazinesi yıkılmaz, bitmez, yanmaz, tükenmez. O halde sırtımızı böyle güçlü, kuvvetli olan Yüce Rabbimize ibadetlerle, kullukla, tevekkülle, teslimiyetle, KUR'AN-ı Kerim'le, Efendimizin sünnetiyle yasladığımız zaman sırtımızı Rabbimize, elhamdülillah sırtımız yere gelmez. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, tevekkülümüzü de, teslimiyetimizi de, Ramazan-ı Şerif'teki kulluğumuzu da, ömrümüz boyuncaki bütün kulluk yönündeki ibadetlerimizi de Rabbimiz razı olduğu bir şekilde olan kullarından eylesin. Şimdi Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif var. Ne kadar hoş. Hepsi güzel hadis-i şeriflerin. Oruçla alakalı. Şimdi bu okuyacağım hadis-i şerifte oruç tutmayanların neler kaybettiğini göreceğiz. Oruç tutanların da neler kazandığını, ne büyük hazinelere, devletlere sahip olduğunu, böyle zenginliğe sahip olduğunu görmüş olacağız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün buyurdular ki, Men sâme yevmen fî sebîlillâhi teâlâ. Bir kimse Allah yolunda oruç tuttuğu zaman. Şimdi bu Allah yolunda oruç tuttu dedi ya. Şimdi bu normal nafileler de buna giriyor. Ama farzların her zaman büyük kıymeti vardır. Hani Efendimiz bir gün buyurdular ya, sabah namazının iki rekat sünneti Dünya ve içindekilerden daha hayırlıdır. Ya dünyada ne var? Her şey var değil mi? Zenginlikti, petroldü, efendim bu gazlardı, çok büyük yer altındaki kaynaklardı, bütün böyle ovalardı, yaylalardı, yazlıklardı, kışlıklardı, efendim ormanlardı, büyük şehirlerde bulunan bütün zengin, ne gelirse aklımıza. İşte bütün bu dünya ve içinde bulunan her şeyden iki rekatlık bir nafile, yani sabah namazının sünneti daha hayırlıdır buyuruyor. E farzını varın siz takdir edin. Farzını varın siz takdir edin. Şimdi okuyacağımız da genel oruçla alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir müjdesi var ama farzlar her zaman daha büyük sevaplıdır, daha büyük ecirlidir, daha büyük mükafatlıdır. Ne buyurdu Efendimiz? Her kim bir gün Allah yolunda bir gün bir oruç tutarsa cealallahu beynehu ve beynen nari handekan. Allahu Teala onun ile cehennem arasına, ateş arasına bir hendek oluşturur. Bir çukur oluşturur. Yani o ateş ona zarar vermesin diye. Bakınız net anlayalım diye. Rabbimiz bizi bağışlamak istiyor ya, bizi affetmek istiyor ya, bizi cehennemden korumak istiyor ya, bizi cennetlik kılmak istiyor ya. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadelerinde de çok net anlayacağımız misaller var. Kema dedi Efendimiz, kema beyne semai vel arz. O hendeğin böyle genişliğini, böyle uzunluğunu detaylı bir şekilde anlatıyor Efendimiz. Yer ve gök kadar geniş olan, yer ve gökler kadar arası olan bir hendek koyar ki oruçlu olan o Müslümanla cehennem, o ateşi arasına bir hendek koyar ki ona bir zarar vermesin anlamında. Elhamdülillah. E şimdi düşünün, bu yer ve gökler gök kadar. Yani ne kadar uzun, binlerce bir kilometre bir şey. Yani biz anlayalım diye. Yoksa Rabbimiz cehennemin kenarına bile koysa cehennem zar, zarar vermeyeceksin dese cehennem zaten zarar vermez. Ama bizim aklımız biraz da bu tür böyle örneklerle daha net anladığı için düşünün, dünyanın ta öbür ucunda bir tane yanardağ var. Biz buradayız. Bize bir zararı var mı oradan? Ateşi gelir mi? Sıcaklığı gelir mi? Gelmez. İşte böyle anlıyoruz ya. İşte bir mümin Allah için bir gün oruç tuttuğu zaman Allah onu cehennemden öyle bir koruyor ki cehennem adeta dünyanın öbür ucunda, o da öbür ucunda böyle emniyet içerisinde olacaktır diyor. Elhamdülillah. E bu sadece nafile oruçla alakalı. Yani genel oruçta. E şimdi bunu Ramazan orucunu düşündüğümüz zaman, Rabbimizin farz kılmış olduğu orucu düşündüğümüz zaman bunu katlanarak bunun mükafatı, Rabbimizin koruması ve ecirleri, sevapları daha fazla artmış oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi ailece namaz ehli, ibadet ehli ve oruç ehli olan kullarından eylesin.
İşte oruç tutmadığı zaman kişi bunu kaybediyor. Bunu kazanamıyor. Efendim hava sıcaktı, soğuktu, günler uzundu, kısaydı. E, efendim mevsim şöyleydi, böyleydi. Efendim dişim ağrıdı, kafam ağrıdı. Böyle eften püften diyebileceğimiz mazeretlerle oruç tutmadığımız zaman kaybeden biz oluruz. Oruç tutmadığımız zaman böyle ciddi bir mazeretimiz yoksa zarara giren biz oluruz. Ciddi bir mazeretimiz yokken ya işte bizim işlerinde kimse oruç tutmuyor, ben de tutmayayım gibi böyle şeytanın sevdiği bir yola girdiğimiz zaman husrana uğrayan biz oluruz. Ama bütün dünya oruç tutmamış olsa, gözümüzün önünde yiyip içseler, televizyonlarda da oruç tutmanın zararını anlatsalar, böyle mülakatlar olsa, açık oturumlar olsa, programlar olsa, meydanlarda da oruç yemenin yani böyle faydalarını, oruç tutmanın zararlarını anlatan insanlar olsa, oruç tutmayanlara böyle özellikle maaş bağlanacağını söylemiş olsalar, böyle bir dünya bile olsa, bir Müslüman bütün dünya bunu yapsa da bir kişi bile kalsa Allah'ın emrini tutar, orucunu bozmaz, orucunu yerine getirir. Bu bu kadar ehemmiyetlidir. Yoksa insanların çoğunluğunun yapması bizim için örnek değildir. Bizim örneğimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bizim örneğimiz, yolumuz Kur'an'dır. Bizim yöneleceğimiz güzergah, bizim yöneleceğimiz yol Allah'ın yoludur, Allah'ın dinidir. Dolayısıyla o bir şeyi yap dedi mi iş bitmiştir. O bir şeyi yapma dedi mi iş bitmiştir. O bir şey konusunda bunu yap dediği zaman biz ne olursa olsun, bütün dünya onun aleyhine de olsa biz insanların dediğini, çoğunluğun dediğini değil, Allah Celle Celaluhu'nun dediğini yaparız. Dolayısıyla bu iş başörtüsünde de böyle, efendim içki içmede de böyle, gayrimeşru ilişkilerde de böyle, efendim tesettür konusunu, başını örtme konusunda da bu böyle, haram yememe konusunda da bu böyle, efendim e, helal kazanma konusunda da bu böyle, oruç tutma konusunda da bu böyle, Kur'an okuma konusunda da bu böyle, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını çağımıza taşıyıp onu örnek alma konusunda da bu böyledir. Dolayısıyla bizim Rabbimiz Allah'tır, bizim velimiz Allah'tır, bizim dostumuz Allah'tır. Allah'a dost olanlar bizim dostumuzdur. Ama Allah'a dost olmayanlar, şeytanın yanında olanlar, şeytanlaşmış insanlar, şeytani fikirlere sahip olan insanlar olduğu zaman biz onlardan uzağız. Felak ve Nas suresinde sığınmanın nasıl olacağını da Rabbimiz anlatıyor. Dolayısıyla oruç ibadetimiz işte Ramazan geldi. Elimizden geldiği kadar bu ibadeti ifa edeceğiz. Yoksa birileri tutmuyor diye kesinlikle böyle bir şey yapmayacağız. Çünkü bu maalesef üzülerek ifade ediliyorum. Geçtiğimiz senelerde de bunu müşahede ettik.
Açıktan oruç yemek yaygınlaşmış maalesef. Hatta öyle oldu ki mübarek Ramazan ayında bir ikindi günü bir otoban kenarında onlarca ailenin piknik yaptığını, ızgaralarını yaktığını gördüm. Çok üzüldüm. Dua ettim onlara. Allah hidayet versin. Allah orucun, ibadetin lezzetini versin. Allahu Teala'nın vermiş olduğu o emirleri çiğnemenin de ne kadar acı, sıkıntı verdiğini hissetmelerini ve tevbe etmeleri için dua ettik. Hep beraber dua edeceğiz. Dolayısıyla böyle yaygınlığın orucu bozma, orucu yeme, oruç tutmama hastalığının bir hastalık gibi böyle aleni olarak teşhir edildiği, yaygınlığı, yaygınlaşmış olduğu bir ortamda oruç tutmak en büyük cihattır. Oruç tutmak en büyük ibadetlerden birisidir. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ebu Ümame Hazretleri geldi, dedi ki ya Resulallah, bana öyle bir emir, bir ibadet tavsiye et ki ben onu yaptığım zaman Allah beni menfaatlendirsin, bana faydalar versin, lütuflar versin, ikramlar, ecirler versin diye sorduğu zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aleyke bis savm buyurdu. Ben sana orucu tavsiye ederim. Çünkü orucun dengi yoktur buyurdu. Allahu Ekber. Dengi olmayan bir ibadet hele Ramazan ayında her sene bir ay geliyorsa bu muazzam bir hazinedir. O halde bu hazineye sahip çıkalım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi oruç ibadetine sahip çıkan kullarından eylesin. Şununla bitirelim. Ezanı Muhammedi okundu. Çok güzel müjdeler var. Zaten Ramazan boyunca da hocalarımız da bu konuda zaten sizlere güzel müjdeler verecekler. O müjdelerden birisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki İnnallâhe inde kulli fıtrin utega. Her iftar anında, o sofrada ezanı bekliyoruz ya, işte o iftar anında, hem de bütün iftar anında muhakkak ki Allahu Teala'nın cehennemden azat ettiği kişiler vardır. Bu şu anlama geliyor. Ne demek cehennemden azat etti? O cehennemlik olmuş yaptığı amellerle, efendim terk ettiği ibadetlerle. O zaten cehennemlik olmuş. Ama Allahu Teala o mübarek Ramazan'da oruç tutmasından dolayı o sofraya oturduğu zaman ezan-ı Muhammedi'yi bekliyor. Allahu Ekber dendiği zaman da Bismillah diyerek orucunu açıyor ya, işte o ibadeti ifa ettiği an Allah cehennem ehli olmuş olan kişileri o mübarek iftar anında hepsini cehennemden azat ediyor, cennette kılıyor elhamdülillah. Tabi sonra akla bir şey gelebiliyor. Acaba bu bir gece mi iki gece mi diye Efendimiz sözün devamında onu da ifade ediyor. Ve zâlike fî kulli leyle. Bu her gece böyledir. Allahu Ekber.
Ramazan'ın birinci gecesi böyle, ikinci gecesi böyle, üçüncü gecesi böyle, onuncu, yirminci, bütün Ramazan boyunca iftarda bir kimse oruç tuttuğu zaman, iftarı açacağı zaman Allahu Teala Zülcelal Hazretleri onu cehennemden azat kılır. Elhamdülillah. Bu ne büyük bir nimet ya. Hem yemek <laughs> yiyeceksin hem de Allah seni cehennemden azat edecek. Hem orada sen böyle heyecanla, coşkuyla o kaşığı çorbaya sallayacaksın, pilava sallayacaksın, salataya sallayacaksın. Allah da seni cehennem ehli olduğun halde cehennemden kurtaracak. Allahu Ekber. Yahu böyle büyük bir mükafat, böyle bir büyük bir ecir, böyle bir sevap yok. Bu da nedir? Oruçta vardır, sahurda vardır, iftarda vardır, mukabelede vardır, teravihte vardır, topyekün Ramazan-ı Şerif'te vardır. Elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Ramazan-ı Şerif'e sıhhat afiyette ulaşan ve Ramazan-ı Şerif'te af ve mağfirete nail olan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Rabbimiz cümlemizi ailece namaz ehli, dua ehli, şükür ehli, merhamet ehli, istikamet ehli, iffet ehli ve oruç ehli olan kullarından eylesin. Dualarımızın makbul olması için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten depremde vefat eden şehitlerimizin ve bütün şehitlerimizin ruhları için, haseten depremde yaralanan kardeşlerimizin ve ümmeti Muhammed'in hastalarının şifayap olabilmesi için, haseten vatanımızın ve milletimizin selameti için, haseten Allah rızası için velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.